Merhaba. Bu videoda size Mondial 150 mash hakkında biraz bilgi vereceğim. Ben bu motor alırken bu şekilde bir video araştırdım. Hiçbir yerde bulmadığım için şu anda almak isteyenlere yardımcı olmak adına böyle bir video çekmeyi düşündüm. Motorumuz 2011 model. Ben bunu 18.000 kilometrede almıştım. Şu anda 20.600'e geldi. Yaklaşık bir 2500 kilometre kadar tecrübem var bu motorla. Bundan önce farklı Japon markaları kullandım. Onlar da buna geçince de açıkçası performans olarak çok kuvvetli bir makine değil. Ama yani 150 cc motordan çok bir şey beklememek lazım. Ben performanstan ziyade motorun özelliklerinden bahsedeyim biraz. Şimdi ilk önce gidonla başlayalım. Elektriği kesme butonumuz var burada. Çoğu ufak motorda yoktur muhtemelen ama bunda var. Onun dışında dörtleri yakma butonumuz var. Diğer uzunlar, kısalar, sinyaller, korna, bunları pek bahsetmiyorum. Tuşların kullanımı gayet pratik. Elin hemen yakınlarında rahatlıkla kullanılabiliyor. Bu motora bindiğim zaman benim için en büyük şaşırtıcı şeylerden bir tanesi aynalardı. Küçük cc motorla bindiğimiz zaman genelde aynalar ufak olur. Kendi omzumuzu görürüz. Ya da görüşler çok ufaktır ama bununkiler çok geniş ve çok rahat. Aynaların kullanımından çok memnunum. Bu motor kendi sınıfındakilere baktığımız zaman tasarım olarak biraz daha güzel. LED'leri gece görüşünüzü sizin görünmeniz için daha yardımcı oluyor. Ve açıkçası görünürlükten yana pek sorunum yok. Bununla alakalı Çin mallarına hani genel bir yargı var. Çabuk dağılıyor, öyledir böyledir diye. Bu motor mesela 2011 model. İlk sahibinden satın aldım ben. Bu motor çok fazla bir dağınıklık görmedim ve motor hiç bakılmamasına rağmen. Mesela aldığım zaman hava filtresi henüz değişmemişti. 4 senede 18.000 kilometre yapılmış ve hava filtresi değişmemiş. Sadece 10 liralık bir parça. Çıkarttığım zaman tamamen paramparçaydı. Neyse onu değiştirdim. Bujisini değiştirdim ve buji hiç değişmemiş. Tamamen bitmek üzereydi. Ama ona rağmen motorda çok büyük bir sorun yoktu. Sonra debriyaj kavramasında bir sorun vardı. Ben onu değiştirdim. Artık sahibi nasıl kullanmış bilemiyorum ama motoru çalıştırıp hani ileri gitmeye başladığınız zaman çok geç gaz tepkisi veriyordu. Hani çok fazla ses çıkartıp daha sonra ilerliyor ve çok fazla yakıt sarfiyatı olur diye ben değiştirmeyi düşündüm. Motorun hani saçma sapan ne gibi bir hataları var? Bu motor aldığınız zaman ne sorun yaşarsınız diye düşünüyorsanız, ben mesela bunu aldığımdan beri mesela çukurlara girdiğim zaman farın bir tanesi bazen sönüyor. Ne oluyor? Başka bir çukurdan geçiyorum, tekrar geri yanıyor. İşte görüldüğü gibi motorun tasarımı aslında hiç fena değil. Şurada mesela bakın, bu motoru benden önce kullanan kişi biraz ağırmış sanırım. Bu koltuk biraz çöktüğünden dolayı yaramalar falan olmuş.
Mesela şu egzozda da biraz paslanma olmuştu. Şu anki bu iyi hali. Çok daha paslı durumdaydı. Ben WD-40'la biraz temizledim. Ve çok büyük kötü görüntüsünü yok ettim. Ben motoru da aldığım zaman lastikler çok eskiydi. 2006 yılının lastiği vardı üzerinde. 2011 yılında satın alınmış motor, 2006 yılının lastiği vardı üzerinde. Neyse, ben ilk olarak gittim lastik değiştirdim. Lastikler şu an Michelin. Görüldüğü gibi ben sonuna kadar neredeyse yatıyorum sayılır. Yani çünkü sağa solu sürtüyor, sesler geliyor. O yüzden daha fazla yatamam. Virajdan çok memnunum bu motorda. Yani daha büyük motorlar bu kadar yattığımı hatırlamıyorum. Ufak bir kaza geçirir gibi oldum. Bir kaldırıma çıkmak zorunda kaldım. Arabaya vurmamak için. O sırada bakın şuradaki parçası kırıldı. Ben bunu kaynattım. Yaklaşık bir 500-600 kilometre devam ediyor. Yani bu ufak bir parça. Bunu muhtemelen değiştirebilirim de ama değiştirmedim. Yani çok sert vurmama rağmen başka bir sorun yaşamadım. Bu motorda anormal yaşadığım bir şeyde bir gün motoru çok zorladım. Sürekli 90-100 90-100 gittim ve o gün 250 kilometre yol yaptım. Günün sonunda egzozdan sesler gelmeye başladı. Ben dedim herhalde bunun egzozunu patlattım. Neyse servise gittim. Serviste baktık. Katalizör patlamış. Katalizörü devre dışı bıraktı. O ses kesildi. Yani bu motoru çok fazla zorlamamak gerekiyor. Ayrıca duyduğum bazı şeylere göre bunun arka jantı çukurlardan çok hızlı geçtiğimiz zaman yamuluyormuş. Nitekim bende de yamuk. Anladım ki bu klasik bir sorunu. Çukurlardan çok hızlı geçmemek gerekiyor. Onun dışında ayak marşıdır, çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Orta sehpası, ne bileyim yan sehpası açıkken motor çalışmıyor. Ufak güvenlik önlemleri mevcut. Ben motor aldığımdan beri saçma sapan bir arıza görmedim. Dediğim gibi sadece şu katalizör bir tek saçma sapan bir arızaydı. Onun dışında özen göstererek kullanıyorum. Çok fazla hızlı gitmiyorum motor dağılmasın diye. Yani genelde 70-80, 80 üzerine pek fazla çıkmamaya başladım o katalizör olayından sonra. Koltuğunda işte gördüğünüz gibi biraz deforme olmuş 4 senede. Bu arada marş rublesinde bir sorun vardı. O da bozulmuş. Ama nasıl bozulur, sebebi nedir bilmiyorum ama o da en büyük masrafım oldu şimdiye kadar. 80 liralık tek bir masraf. Onun dışında motorun hiçbir yerinde genel bir sorun görmedim. Alacak olan kişilere çukurlardan geçerken yavaş geçecekseniz, motoru sürekli 90 ve üzerine zorlamayacaksanız bence alınabilecek bir motor. Arka jant az önce dediğim gibi çukurlardan hızlı geçince yamuluyor ama sıfır bedeli kaç para? Diğer Japonların kaç para? Onlarla kıyasladığımız zaman bu tür şeylerin olmasını da mazur görüyorum. Bence alınabilecek motor ama dediğim gibi özellikle çok hor kullanmamak gerekiyor.